Burada işte tesbihten uğraşık, tespih sattık. 17 yıl, 18 yıl oldu. Tesbihten işler çalışık. Valla bu tespih şöyle damla kehribardan pres bu. Şöyle bir şeyden yapılmış. Şöyle bir şeylerden. Bundan basılmış, yapılmış bu. Damla kehribar. Bu 4 kilo 300 gram. 1 metre. Bu eee 1 gram 3 nokta. Valla ben görmedim de bilmiyorum yani. Yok bundan da büyük göremedim ben. Kehribar he ikisi de. Valla işte şok oluyorlar görünce yani yani bence böyle bir tespih büyük, böyle bir tespih de küçük. Yani şok oluyorlar yani nereden getirdin, nasıl ettin işte onu soruyorlar. Ofise e, koyabilirsin mesela e, fabrikaya, av dükkanın varsa süs için.